Bu protestolar ve mitinglerin ekonomiye etkisi ne oldu? Devam ederse neler olur?
Borsalarda da diğer yerlerde de batan insanların en büyük özelliği hatalı yatırım yaptıklarından değil, nefesleri kesiliyor. Trump'ın koyduğu vergiler ciddi şekilde piyasaları sarstı. Borsamız tam toparlanırken bu olayların olması bizim için tabii çok iyi olmadı.
Biliyorsunuz ki 2 Nisan'da bir tüketim boykotu gerçekleştirildi. Biz bu tüketim boykotunu nasıl değerlendirmeliyiz?
Ben yıllardan beri boykot yapan bir adam olduğum için çok rahat söylüyorum. Ben 30 yıllık boykot yapan adamım. 50 yıllık da yapabilirsiniz. Ve o küçük esnafın haklı, yani haklı olan bazı şeyler haksıza dönebilir ve bunun içinde oy kayıpları bile olabilir. Hatta ben muhalefete de bunu hani söylüyorum. Hani ama sen o telefonu alıp, o arabayı alıp ondan sonra da ben gidip de 3 kuruş kahve satan adama, ben çay satan adama ben çay gitmiyorum, seni boykot ediyorum demek bana çok mantıklı gelmiyor.
Efendim herkese merhaba. Yatırım ve tasarruf danışmanı Mert Başaran'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ha.
Nasılsınız Mert Bey?
Süper. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Tabii ki biraz Türkiye gündeminden sizinle bahsetmek isterim, konuşmak isterim.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bir gerginlik var.
Hı hı.
Halk sokaklarda, protestolar, mitingler. Tabii ki hepimizin de merak ettiği konu şu ki bu protestolar ve mitinglerin ekonomiye etkisi ne oldu? Devam ederse neler olur?
Ya tabii sonuç itibariyle bu ilk kararla beraber, bu İmamoğlu'nun tutuklanıp tutuklanmama durumuyla beraber tabii borsalarda ciddi bir düşüş oldu. Sonra tabii tutuklanma kararıyla beraber Varlık Fonu'nun da almasıyla, Ziraat Bankası'nın da almasıyla bir 9000'den bir dönüş yaptı borsamız. Bir %10 yukarı yaptı. Ama tabii bunlar tabii ne kadar kalıcı olur, ne kadar iyi olur bilmiyoruz. Çünkü dünyada da çok ciddi karışıklıklar var. Amerikan borsası dolar bazı %20 kayıp yaptı. Trump'ın koyduğu vergiler ciddi şekilde piyasaları sarstı. Dünya böyle çok iyi bir yere gitmiyor. Karışık bir dönemdeyiz. Tedbirli olmak gereken bir dönemdeyiz. Arada büyük düşüşler, büyük çıkışlar olabilir. Böyle roller coaster'da yaşıyor gibiyiz. Eğer ters durumda kalırsak çok büyük kayıplarımız olabilir. Dolayısıyla böyle durumlarda sakin olmak lazım ama hani ana fikir olarak sorarsanız böyle kötü bir dönemde, dünyanın böyle sert bir döneminde bizim de tabii bunları yaşıyor olmamız çok da sağlıklı değil. Çünkü para korkaktır. Para sahipleri de korkaktır. Böyle sıkıntılı dönemlerde ve sıkıntılı koşullarda olan ülkelere para yapmak, yardım yapmak ya da para yollamak ya da para yatırımı yapmak çok istemeyebilirler. Nitekim bunu da görüyoruz. Yabancı yatırımcı epey azaldı. Dolayısıyla bu tam toparlıyordu borsamız. 10.900'e kadar çıkmıştı. Borsa da önemlidir. Yani borsa sadece borsa yatırımcısı için önemli değildir. Bu arada hep borsa konuşuyoruz. Vatandaş bazen anlamıyor. Borsa bir tansiyondur. Borsa bir ateştir. Dolayısıyla eğer borsa yükseliyorsa o ülkedeki ekonomik koşullar rahatlamaya başlıyordur. Halk güvene daha çok yönelir ve harcamaları daha rahat olur. Daha çok böyle bir açılma olur piyasalarda. Borsalar düşüyorsa bir panik duygusu vardır. Dolayısıyla sizin paranızın olmaması borsada düşüşler bizi çok etkilemiyor demek değildir. O görece olarak piyasayı etkiler zamanla. Dolayısıyla da borsamız tam toparlanırken bu olayların olması bizim için tabii çok iyi olmadı. Ve hala da belirsizlik tabii devam ediyor. Özellikle tabii Bu dönemde işte daha şu olacak, bu bankaya şöyle olacak, işte şu Mehmet Şimşek istifa edecek, dolar şöyle olacak, böyle bir sürekli bir korku da pompalanıyor. Hatta daha kötüsü de geliyor, daha işte turbun daha büyüğü heybede vesaire. Bunlarla ilgili tabii konuşulunca daha kötü senaryolar da kuranlar var. Bu da korkutuyor yatırımcıyı. Dolayısıyla biz de korkuyoruz ne olacağını, hani yeni bir şey gelir mi? Yani bugün bu yorum yaparken bile hani düşünüyorum 3 gün sonra bu program yapıldığında belki öyle başka bir haber çıkacak ki bütün dediklerimiz yanlış çıkabilir. Çünkü biz şu anki koşullara göre konuşuyoruz. Biz yatırımda NŞA deriz, normal şartlar altında. Şu an normal şartlar altında böyle, yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Dolayısıyla riskli bir dönemdeyiz. Olmasaydı iyiydi bunlar. İnşallah durulur. Durulduğunda tabii piyasalar tekrar toplar ama ne zaman durulur, ne kadar durulur bilmiyoruz ve tekrardan ne olur onu da bilmiyoruz. Sözün özü çok dalgalı bir denizdeyiz. Çok çok dalgalı bir denizdeyiz.
Peki, Peki bu süreçte borsada yatırımı olanlar ne yapsın?
Yatırımlı olanlar yatırımcılar. Yani şöyle düşünün, ben orada şunu düşünüyorum. Kendim de uyguladığım bir yöntemdir. Yani Ali Koç, Rahmi Koç, ne bileyim işte Erdemoğlu, ne bileyim Sabancı, Türk Hava Yolları. Bunlar ne yapıyorlar? Şirketler devam ediyor, çalışıyorlar. Bu adamlar şirketlerini satıyor mu? Satmıyorlar. Onlar da stres altına giriyorlar.
Güvenli yerlerde kalmak.
Güvenli yerde de onlar da bunlar da dayanıyorlar yani. Sonuçta onlar da satmıyorlar. Onlar milyon dolar. Yani Tesla'nın sahibi Amerika için de geçerli. İşte Amazon'un sahibi de şu an çok zarar ediyor. Onlar 7 trilyon dolar kaybediyorlar. 3 trilyon dolar kaybediyorlar. 100 milyar dolar kaybediyorlar. 100 milyon dolar kaybediyorlar. Yani herkes şu anda böyle dönemlerde kaybedecek. Bir kez burada tek kaybeden 5 bin lirası olup da 3 bine inen yatırımcı değil. Herkes bu durumda. Bunu bir bilmek lazım. Dolayısıyla o kadar büyük para kaybeden insanların da mutlaka bir gün bu hisseleri çıkarmak gibi bir şey oluyor. Hedefleri oluyor. Onlar da çünkü gelirleri tekrardan toparlasın, piyasalar tekrar toparlasın istiyorlar. Dolayısıyla da eğer büyük şirketlerdeyseniz her zaman onlar tarih zirvelerini geçiyor ve tekrar toparlıyor. O yüzden çok aşırı korkmamak ve rahat rahat yatırımcı olduğunuzu düşünerek buna değer yatırımcılığı deniyor. Değer yatırımcısı olduğunu düşünmeniz lazım. Yani bir arabanız var, değeri düştü diye panik oluyor musunuz? Ya da bir telefonunuz var, değeri düşüyor panik oluyor musunuz? Eviniz var, değerini her gün ölçüyor musunuz? Onun gibi düşüneceksiniz. Ben şirkete ortağım. O temettüyü alacaksınız, kar payını alacaksınız. Hatta bence düşüşlerde daha da çok sevineceksiniz. Daha çok alayım maaşımla 3000 5000 ki daha çok temettü alayım diye düşünmeniz lazım. Ama nedense borsa ile ilgili insanlar böyle çok takip ettikleri için herhalde veya daha önceki çıkışları bilmedikleri için düşüşlerde acayip panik yapıyorlar ve değeri düştü diye satmaya kalkıyorlar. Çoğu insana uygun değil o yüzden. Yani o bir iki yıl bakmayacak, 3 yıl bakmayacak yapınız varsa bizim de hisselerimizde %50-60 düşen oluyor yani. Olmadı değil, oldu ama sonra 200'de 200 arttı. Yani ben hep söylüyorum, 12 bin liraya aldığım Türk Hava Yolları 8 bin liraya düştü. İşte 20 bin liraya aldığım hisse 10 bin liraya düştü. Sonra aynı hisse 400'e de çıktı, 500'e de çıktı, işte 2 milyona da çıktı, 1000'e de çıktı. Yani oluyor bunlar yani bu düşüşler böyle yani ölüm değil. Yatırımcı olmayı unutmamak lazım. Ama burada önemli olan yatıracağınız para sizin uzun vadeli paranız olması lazım. Kullanmayacağınız paranız olması lazım. Ve hep arkadaşlarımla da konuşuyorum. Burada nakit akışını yönetmek problem. Yani eğer siz bütün paranızla bu işe giriyorsanız, bir şirket kuruyorsanız da aynı şey geçerli. Burayı kuruyorsanız da aynı şey geçerli. Böyle dönemlerde işler düştüğünde iflas ediyorsunuz. Zaten borsalarda da diğer yerlerde de batan insanların en büyük özelliği hatalı yatırım yaptıklarından değil, nefesleri kesiliyor. Dayanamıyorlar.
Dayansalar hepsi toparlayacak. Mühim olan dayanacağınız parayla yatırım yapın. Hep söylediğim şey, köşeye atacağınız para sizin 5-10 yıl kullanmayacağınız para olması lazım. Bu dönemler gelip geçiyor. Her zaman Türkiye'de gelip geçmiştir. İyi şirketler olanlar zaten bunu zamanla görecekler.
Şimdi ben tekrar bir geriye konuşmanın başına dönmek istiyorum.
Hı.
Biz biliyoruz ki siz Amerikan borsasını çok seviyorsunuz.
Evet, en sevdiğim.
Fakat evet, yılın başında da bazı ekonomistler dediler ki Amerikan borsaları için bir balon yılın ilk 6 ayında patlayacak dediler ve Trump'ın da gelmesiyle bu vergi olayından dolayı evet sıkıntılar başladı. Hala Amerikan borsasını tavsiye edebilir misiniz?
Yok, ben Ekol TV'deki programımda da daha önceki programlarda hep şunu söyleyeyim. Ben Nasdaq en sevdiğim yatırım aracıdır ama tarihi zirvesinin %20 üzerine çıktı. Dolayısıyla alım yeri değil ve çok tehlikeli demiştim. Zaten orada da görmüştü. Gitmiyordu zaten. Gitmiyor, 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 bir düşüyordu. Zirvede olan şeyler bir bahane bulur düşmek için. Çok zirvedeydi. Hatta şöyle diyorum yani Türkiye borsası %16 düştü. Amerikan borsası %20 düştü. Niye? Biz Türkiye olarak Amerika'dan daha iyi durumda mıyız? Ya da Amerika bizden daha kötü durumda mı? Hayır. Amerika o kadar tepedeydi ki bu düşüş normal. Dolayısıyla yatırım araçlarında böyle bir şey çok tepedeyken biraz korkmak lazım. Ama böyle düşmüş, daha önceki dibi 10.500'dü. Şimdi yine gelirse 12'lere 13'lere tekrar sevinçle oralardan da alım yapılabilir. Ama biraz böyle incelemek lazım. Burada bir destek var. 16 binler dönen bir destek var. Bakalım orada duracak mı? Orada durup yataya geçmesi lazım. Daha bir şeyi görmedik orada. Düşüş trendi devam ediyor. Yataya geçip durduğu yerde bakarız. Şu an alım yerinde değil. Dolayısıyla da çok böyle hani müthiş bir nokta değil. Ama ne zamanki yataya geçer, durur, düşemez. O zaman tekrar orada da alım yapılabilir. Bu nerede olacağını göreceğiz. Bu noktayı daha göremiyoruz. Şu anda bir 16 binde destek var. 16 binde de olabilir. Daha aşağılarda olabilir. Ama burada ana mantık bütün yatırım araçları için geçerli. Bir şey çok çıktığında mutlaka düşecek bir bahane buluyor. Ya bugün Emdek, bakın iddia ediyorum. Nasdaq 10.000 olsaydı, bugün Trump bunları açıklasaydı hiçbir şey olmazdı. Vız gelir tırıs giderdi. Tamam. Çok gördük çünkü. Yani pandemi vardı. 10.000'in altında düşmedi. Ya pandemi var. Daha kötü ne olacak? Şirketler dışarı çıkmıyor insanlar. Çünkü dipteydi. Ama 20.000'de de Trump bunu dedi diye bu hale gelebiliyor. Daha Trump dediği şeylerin sonucunu bile görmeden bu hale geliyor. Dolayısıyla borsalar hep zaman böyledir. Biraz böyle overreact eder. Aşırı reaksiyon gösterir. Çok aşırı şişmiş durumlarda biraz tedbirli olmak lazım. Ama iyi şirketler orada da var. Orada da güzel yerlere yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Düşüşü biraz durdurup yataya girdiğinde grafiklerde hep söylediğim o yatay grafikler oluşmaya başladığında orada da yavaş yavaş toplanacak noktalar gelecektir. Oraya da hazırlık yapmak lazım. Bunlar fırsattır. Burada da bir fırsat çıkacak. Yani hani çok büyük şirketler var orada. Dünyayı yöneten şirketler var. Yarı fiyata düşüyorsa orada da alım yapılacak zamanı gelince yani.
Peki şimdi tekrar ülkemize geri dönmek istiyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki 2 Nisan'da bir tüketim boykotu gerçekleştirildi.
Hı hı. Hı.
Biz bu tüketim boykotunu nasıl değerlendirmeliyiz? Burada yapılmak istenen neydi? Esnafa bir ceza mıydı? Ya da var olan düzene bir güç gösterisi olarak mı değerlendirmeliyiz ve bu ekonomiyi nasıl etkiledi?
Şimdi Zor bir soru. Cevabı çok belli ama cevabını açıklamakta zorlanacağımız bir soru. Çünkü uygun dilde konuşmamız lazım. O dil çünkü herkes tarafından yanlış yere çekilebilir. Ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki mutsuz olan, ciddi sıkıntı yaşayan büyük bir kesim var. Bunun içinde ekonomik sıkıntı yaşayanlar da var, başka sıkıntılar yaşayanlar da var. Onların böyle bir şeyiydi bu, isyanıydı diyelim. Ama bir günlük boykot benim hayat felsefemde, her yere yapılacak bir günlük boykot benim hayat felsefemde çok uygun bir şey değil. Ben zaten paylaştım onu. Benim için boykot, ben yıllardan beri boykot yapan bir adam olduğum için çok rahat söylüyorum. Ben 30 yıllık boykot yapan adamım. 50 yıllık da yapabilirsiniz. Pahalı ürün satanları boykot yapmak lazım. Büyük markaları, bizi affedersiniz kazıklayan markaları, gittiğinizde acayip fiyat çeken yerleri, fiyatı her hafta arttıran yerleri boykot yapmak lazım. Ama siz gelip de, bunu da sürekli yapmanız lazım. Ama siz gelip de bir günlük boykot yapalım, onu da herkese yapalım derseniz ki zaten başta bunu dememişti bence CHP. Buradan biraz oraya bir evirdiler orayı, olayı. Biraz orada yanlış yapıldı. Bence orada zarar bile verebilir ya uzun vadede bunun muhalefete. Yani her yere şey yapmak, benim bir sürü bana mesaj edenler oldu. Lütfen sesimizi duyurun. Biz zaten küçük esnafız. Zar zor geçiniyorduk. Biz bu uzarsa ne yapacağız demeye başladılar. Yani burada biraz böyle dikkatli olmak gereken bir konu. Herkese değil, gerçekten pahalı yapanlara yapacağız yani. Yapmanız lazım yani. Niye yapmıyoruz? Yani her hafta gittiğim bir restoran fiyatı %20 artırıyorsa, %10 artırıyorsa, dışarıda 3 bin lira olan şeyi 30 liraya satıyorsa biri, 30 bin liraya satıyorsa onu yapmamız lazım. Onu yaparak ciddi dersler verebiliriz yani. Ben onu söylüyorum hep yani. Hatta biraz espri bile karışık şey diyorum. Hani yani dünyada en çok pahalı satılan araba, en çok pahalı satılan telefon 3 katı fiyatla bizde. Ama kimse alma, herkes almaya devam ettiği için, kuyruk olmaya devam ettiği için kimse fiyatı indirmiyor. Ne o şirketler indiriyor, ne devlet vergi indiriyor. Niye indirsin ki yani? Haklı. Yani düşünsenize şu an telefonu 1000 dolar yerine 3000'e sattığınızda yine o insanlar kuyruk oluyorsa, kapıdan kuyruk olup bir gün önceden oraya gidiyorsa, o araba 2025 model araba almak bir hastalık olmuşsa bizim insanımızda, 3 katı pahalı olmasına rağmen yine alıyorsa yine yapılır bu. Ama orada bir yıl almazsak, 2 yıl almazsak gerçekten bunlar normale döner. Ama bunu yapmak yerine biz gidip de bir gün yapacağız. Böyle kendi kendimizi kandırmak gibi geliyor bana. Bir gün yapacağız, hiçbir şey yapmayacağız. Kahve de içmeyeceğiz, çay da içmeyeceğiz. Oradaki berbere de gitmeyeceğiz. O küçük esnafın haklı, yani haklı olan bazı şeyler haksıza dönebilir ve bunun içinde oy kayıpları bile olabilir. Hatta ben muhalefete de bunu hani söylüyorum. Yani burada çünkü İYİ Partisi de var, CHP'si de var, DEM Partisi de var, hatta AK Partisi de var. Yani herkes var o işin içinde. Orada adam zarar ederse, bunu uzarsa <laughs> diyecek ben sana oy vermiyorum. Çok da hani bunu iyi yönetmek gereken bir şey. Ben biraz daha gerçekçi boykotlardan yanayım. Bu biraz tribünlere oynayıp böyle aa ne güzel kendimizi rahatlattık demek gibi geliyor. Biraz daha gerçekten böyle bizi pahalı ürün satanları boykot edelim. Gereksiz alışveriş yapmayalım. Vergiler çoksa almayalım. Ben mesela hep söylüyorum, eski araba kullanıyorum. Çünkü ben bu kadar vergi ödemek istemiyorum. Atıyorum arabaya. Bu kadar pahalı araba almak istemiyorum. Ne gerek var diyorum ve onu boykot ediyorum. Kendi boykotum benim bu şekilde. Telefonumu eski kullanıyorum. Boykot ediyorum. Yani niçin ben 3 katı para vereyim. Ama sen o telefonu alıp, o arabayı alıp ondan sonra da ben gidip de 3 kuruş kahve satan adama, ben çay satan adama ben çay gitmiyorum, seni boykot ediyorum demek bana çok mantıklı gelmiyor. Benim görüşüm tabii, buna kızanlar olabilir. Siyasi söylemiyorum. Biraz daha böyle gerçekçi şeyler yapmamız lazım. Tüketimi pahalı şey yaparsak çok güzel şeyler değiştirebiliriz. Gerçekten bunu yapmamız gerekiyor yani.
Peki yine geçen günlerde Instagram'ınızda sizin denk geldim.
Hı hı.
Yunanistan'a gitmiştiniz yine.
Hı hı.
Oradaki ev alımlarından bahsediyordunuz.
Hı
Bir partnership'ten bahsettiniz.
hı. Hı hı.
250 bin euro yanılmıyorsam alt taban olarak alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama 125 bin euroya aslında ev sahibi olabiliyoruz.
Tabii şöyle, orada tabii biraz böyle gri bir alan var.
Nasıl?
Orayı biraz anlatayım. Şöyle bir şey. Normalde kanun diyor ki her yerde değil zaten, belli yerlerde 250 bin euroya ev alabilirsin. Ve bunu işte karı koca alıp çocuklarınla ve bir üst soyunla beraber vatandaşlık değil de dolaşım, serbest dolaşım alabiliyorsun. Ama bazıları var ki evli değil, bekar. Onlara şöyle bir opsiyon var. Eğer burada ciddi bir ilişkin varsa veya işte beraber yaşıyorsan biriyle, ondan sonra işte yurt dışında bu aynı cinste de olabiliyor tabii. Ondan sonra orada onları da gördük. Yani erkek orada erkekle, kadın kadınla, ondan sonra veya işte yine diyorum erkek kadınla, kadın erkekle, diyor ki biz bununla beraber yaşıyoruz deyip civil partnership diye bir şey var. Orada ikiniz de ayrı ayrı bu şeyi alabiliyorsunuz. Dolaşımdan faydalanabiliyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? 125 bine gelmiş oluyor size.
Evet, iki kişi bir ev sahibi olabiliyoruz.
Evet, yani bir ev sahibi olmaktan çok iki kişinin de o dolaşım hakkı oluyor orada.
Hakkı oluyor.
Dolayısıyla orada tabii birbirinize güvenmeniz lazım vesaire falan hani ve ciddi şekilde de bunu biz beraber yaşıyoruz diye aynı ikametgahta falan olmanız gerekiyor tabii. Onları da göstermeniz lazım. Ama hani sonuçta böyle olup da ayrılanlar da var, böyle olup da devam etmeyenler de var vesaire. Yani burada böyle bir şey var, hakkınız var. Bunu da hani isteyen, yani ben tek başıma alamıyorum ama kız arkadaşımla alayım, işte sevgilimle alayım diyen için böyle bir civil partnership diye bir müesseseleri var onların. Bu da uygulanabilir bir şey.
Bu sadece Yunanistan'da mı geçerli? Başka ülkelerde de var mı?
Şimdi başka ülkelerde de Golden Visa var. Ama oradaki rakamlar yüksek. Portekiz'de falan var. En uygun şey burada, Golden Visa burada.
Yine aynı bu partnership olayları.
O partnership konusunu orada daha bilmiyorum. Onu da araştıracağım. Portekiz'de de var mı? Ama burada var. Burada hani birkaç, hatta soranlar oldu ya işte yoktur böyle bir şey veya nasıl oluyor? Var ya, bizim birkaç tanıdığımız bu şekilde aldı. Oradan biliyorum. Ama tabii ciddi ciddi bir prosedürleri var. Hani orada da böyle hani olmayan bir şey de oluyor gibi göstermek de değil de gerçekten de hani böyle bir dostluğum, arkadaşlığım var. Ama evlenmemişiz ya da boşanmışız ya da işte boşanmışız demeyeyim de işte boşandım onunla beraber yaşıyorum. Hani beraber yaşıyorsun. Ya bizde hani nasıl sadece evlilik kabul ediliyor. Orada evli olmayanların da evli gibi olmasını evli gibi sayabiliyorlar. Deyip açıkça anlatabilirim, böyle daha geniş bir şekilde anlatabilirim. Bu da ne oluyor işte?
O kadar paranız yoksa da bu şekilde bir yöntem uygulayabiliyorsunuz.
Bu iş.
Ha, mantıklı mı? Dolaşım için mantıklı olabiliyor. Tabii çok tercih edenler var bunu. Hani vize almak çok zor. Aslında o da çok saçma yani. Bize vize vermiyorlar.
Evet.
Vizemizi zorlaştırıyorlar. Al sana çözüm diyorlar. Yani burayı bile bir fırsata çevirmişler adamlar yani. Hani normalde vize alsa kim bunu alacak? O evi almayacaksın 250 bine.
Kimse uğraşmaz. Tabii.
Ama adam sana diyor ki al sana vize yok diyor. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra o zaman diyor karşılığında gel benden ev al diyor. Ev ne kadar? 70 bin dolarlık evi, euroluk evi adam 250'ye çıkardılar. Fiyatlar çok arttı. Sırf bu yüzden her yer Türk olmuş zaten. Sadece Türk değil tabii, Çinli de var. Bir sürü ülkeden var. Yani buna dikkat etmek lazım yani.
Türkiye'den de çok fazla talep geliyor tabii ki.
Evet, çok çok var.
Bu bayram tatilinde de gördük ki sıra sıra kuyruk halinde bayram tatiline Yunanistan'a giden çok fazla kişi oldu.
Evet.
Türkiye'deki hayat pahalılığından şikayet edip.
Evet.
Peki bunu da şimdi göze alacak olursak bu yaz turizmcileri ne bekliyor?
Bu yaz turizmcileri ne bekliyor? Kura bağlı. Kuru görmek lazım ama bu kurla tabii yine çok zorlanacaklar. Yurt dışı turizm için biraz zorlanacağız. Çünkü çok pahalı kalıyoruz. Kurumuz düşük kaldığı için, enflasyonun çok altında kaldığı için asgari ücrete artış yapıyorlar, masraflara artış yapıyorlar, fiyatları arttırıyorlar. Dolar bazı 100 dolar olan yer 200 dolar oluyor. Dolayısıyla dünyaya göre pahalı kalıyoruz. Yani işte Yunanistan'daydım iş için gittiğimde bakınca gerçekten biz yani burada çok pahalı yaşıyoruz gibi gözükmeye başladı. Normalde onlar euro ile kazanıyorlar ama hani euro ile aldığın yemek, yediğin yemek gerçekten de öyle. Yani euro ile yemek yiyorsun, buradaki restorandan ucuza çıkıyorsun. Euro ile bir çay içiyorsun, euro ile bir şey içiyorsun. Burada daha pahalı çıkıyorsun, orada daha ucuz. Bu da tabii üzücü bir şey. O zaman Türk de oraya gidecek, ucuz diye kaçacak. İşte ev almaları işte ucuz kaçıyor. Ne oluyor? Adam işte İstanbul'daki evini satıyor, orada alıyor. Yani şimdi sadece Golden Visa değil, normal için ev alan da var. Burada adam evini satıyor. Orada 100 bin euroya ev var. Şimdi adam diyor ki ben euro ile ev alacağım diyor. Gideyim yurt dışında alayım diyor 100 bin euroya. Burada alamıyor 100 bin euro istediği gibi ev. Bunlar tabii Türkiye ekonomisi için uzun vadede çok iyi şeyler değil. Dolayısıyla dövizin bu kadar ucuz kalması vatandaşın bilmediği bir şekilde çok uzun vadede iyi değil. Vatandaş buna seviniyor, bak döviz artmıyor diyor ama döviz artmıyor, bak yine enflasyon artıyor. Demek ki sadece döviz değilmiş enflasyonun sebebi. Hani dolayısıyla da hani dövizin bu kadar artmaması da iyi değil. Keşke enflasyon kadar artsaydı da en azından enflasyon da arttı, döviz de arttı deseydik daha sağlıklı olurdu. Böyle olunca başka yan etkileri oluyor. Uzun vadede işte böyle üretimin bitmesi, turizmin bitmesi gibi sıkıntılarımız oluyor. İnşallah iyi olur ama hani biraz zorlanıyoruz.
Biraz zor.
O yüzden hani dövizin böyle hani son dönemde 36-38'e artması bile hani bir sürü sanayici için bir tık bir rahatlama oldu yani. %5'e yakın bir artış oldu. O bile bir rahatlama yarattı yani.
Peki programın sonlarına gelirken şimdi benim dikkatimi çeken bir soruyla bitirmek istiyorum programı.
Hı, hı, hı.
Mert Başaran'ı ben bugün farklı bir tişörtle değil de yani bir sweatshirt'le gördüm.
Evet, sweatshirt. Evet, evet.
Artık farklı giyinmeler de başladı. Mert Başaran para harcamaya mı başladı?
Yok, doğum günümdü. Allah razı olsun. Bir sürü arkadaşım doğum gününde bana bir şey aldı. Herkes soruyor bana ne alayım diyor. Ben kimseye bir şey alma diyorum ama yine de alıyorlar. O yüzden böyle geldi. Onu giyiyorum. Böyle bir iki hafta daha göreceksiniz büyük ihtimalle.
<laughs> Zaten izleyenler çok iyi takip ediyorlar.
Ondan sonra,
Yeni bir şey gördükleri zaman aa para harcam.
ama para harcıyorum bak. Geçenlerde biliyorsun sana yemek ısmarladım. Şahane yere götürdüm seni.
<laughs> Aa, yemeğe para harcadığımızı artık bütün Türkiye biliyor.
Ama şahane ya. Bak ne kadar arkadaşlar nereye götürdüm.
<chuckles> Doğru. Nereye?
Aşağıda böyle bir çok güzel zincir. İsmini vermeyelim. Hamburgerci vardı.
Aşağıda ama.
Evet, aşağıda zincir metrosinin orada çok güzel bir hamburgerci vardı.
<chuckles>
Ismarladım, ısmarladım.
Ismarladık.
Yemek mi yemek? Tamam, mutlu etti mi mutlu etti.
Kesenize bereket. Evet, doğru.
Mutlu muyduk? Mutluyduk. Bu kadar ya.
Doğru.
Onu yedik mi yedik. Yani sonuçta yiyecek ve lezzet de çok güzel. Ben çok seviyorum yani.
O şeyin hamburgercinin yanında bir tane de takıcı var. Oradan bir takı beğenseydim alır mıydı Mert Başaran bana?
Yok tabii yok.
<laughs> Almaz.
Takı makı zararlı şeyler.
<chuckles>
Onlara gerek yok. Biz karnımızı doyuralım. Karnımız doyuyorsa mutluyuz.
Yeter. <chuckles>
Hani Oytun'un güzel bir sözü var annesinin. Yiyebiliyor mu evladım? Ondan sonra işte içebiliyor mu evladım? İşte sıçabiliyor mu evladım diyormuş. Bundan mutlusu yok. Gerçi bunların üçünü de yapabiliyorsak bizden mutlusu yok. Öyle takı makı yani kadınlar için belki gerekli de. Yani çok da şart olan şeyler değil yani olursa. Ben gerçekten bak şöyle bir şey söyleyeceğim sana, yemin ederim. Benim 2 tane saatim vardı. Bir tane vardı, bir tanesi hediyeydi. 2 tane saatim vardı ve çok mutluydum. Şimdi 3. saatine doğum günümde hediye geldi. Sevdiğim de bir arkadaşım aldı. Mesela devamlı onu takmak zorunda hissediyorum ki yani gördüğünde ya da televizyonda falan ayıp olmasın. Bu beni yoruyor mesela. Bugün hangisini takayım? Bak 3 saat olması bile beni yormaya başladı ya. Bak enerjimi almaya başladı. Ne gerek var? Yani çokluk vallahi da insana aslında <laughs> mutsuzluk veren bir şey. Bununla ilgili Harvard'da araştırma yapmışlar.
Hoş nokta.
Çocukların 3 tane dondurma alma durumu olan çocukların mutluluğuyla 13 tane seçenek olan çocukların mutluluğuna bakmışlar. 3 tane daha mutlu. Çünkü 3 top hakkı var. 3'ünü de alabiliyor. 13 tane 3 tane verdiklerinde çocukların mutluluğu azalıyor. Çünkü düşünmek zorunda kalıyorlar. Neyi kaçırdım diye. Çok seçenek çoğu insanın düşündüğünün üzerine mutluluk getirmiyor arkadaşlar. Bütün evliliklerinde, ilişkilerinde, hatta iş hayatında batışlarında nedeni çok fazla olasılık. Çok fazla olasılık uzun vadede mutsuzluk getiriyor. Az olan elindekiyle çok mutlu oluyor. Yine fakirlik güzellemesi yaptı diyecekler. <laughs> Vallahi fakirlik güzellemesinden değil de bak saat örneğinde bile diyorum bak.
Değil.
3. saat geldi, ben enerjimi alıyor abi. Yani sabahleyin onu mu şey yapacağım, bunu mu? Siyah o yüzden seviyorum. Alıyorum 3-4 tane siyah. Hep aynı şeyler. Hep giyiyorum. Kafam rahat. Düşünme derdim yok. Öbür türlü şimdi düşünsene kadın olduğumu bugün bunu mu giyeceğim? Bazı kadınlar mesela çekimlerde o kadar zor ki sizin için. Çıkıyorlar bir iki tane çekim yapacağız, üstümü değiştireyim. Niye değiştiriyorsun? İşte herkes aynı şeyi giydim demesin diye. Ne kadar kötü bir mahalle baskısı var kadınların üzerinde ya.
Var.
Ne kadar üzücü yani.
Var.
Biz seninle şimdi 3 ay boyunca sen bu kıyafeti giysen ben bu kıyafeti giyeceğim. Senin zekandan, benim zekamdan, anlattığımız bilgiden bir kayıp mı olacak? Ama olmuyor.
Olmayacak.
Anlatamıyorsun insanlara.
Ama öyle eleştiriler geliyor ki insan üzülüyor.
Evet. Yine mi aynı şeyler?
Evet, başka kıyafetin mi yok?
İşte o yüzden işte onların hepsi işte şeye, bu sermaye ve sisteme, kapitalist sisteme daha çok harcatmak için yapılan troller diyebiliriz.
Kapitalist <chuckles> hizmet ediyorlar. <chuckles>
Size daha çok tükettiriyorlar. Belki de onlar markaların adamı bile olabilir yani. <laughs> Tamam.
A, bunu hiç düşünmemiştik.
Aynen. Sponsor mesela olmak istiyorsan diyor ki niye hep aynı şeyleri giyiyorsun falan diyor.
Güzel bir nokta oldu bu.
Sen de dayanamıyorsun. O sırada sana sponsorluk mesajı geliyor. Hadi gel ben sana sponsor olayım diyebilirizler. Ha, dikkat etmek lazım tabii yani şaka bir yana bunlar kime faydası var? Bunlar hep sisteme faydası var.
Daha çok borçlu bir toplum oluruz. Gerek yok. Gerçekten kendi protestomuzu hayatımızla ilgili yapalım. İsrafa gerek yok. Gereksiz alışverişe gerek yok. Bir gece insanlara hava atacağız diye hayat boyu fakirlik çekmeye gerek yok. Bunlar tamamen Orta Doğu'da olan, gösteriş kültüründe olan bir şeylerdir. Avrupa'nın kuzeyinde falan hiç böyle bir şey yoktur. Biz de biraz oraya doğru yaklaşırsak ekonomimiz daha toparlar. İnşallah öyle olur. Biz hatta Süleyman Demirel'in çok güzel bir sözü var. Biz Hindistan gibi kazıyıp kazanıp Belçika gibi yaşayan bir toplumuz. Gerçekten. Yani Avrupa'nın hiçbir yerinde gezen gidiyor görüyor.
Doğru.
9'da 10'da 10.30'da canım istedi bana bir tane gofret yolla diyemeyecek. Kimse sana gofret falan getirmez. Biz cebimizde paramız yok. İnternetten bana bir gofret getir diyoruz, getiriyoruz. Ay suyu donmuş bir de su getirsin diyoruz. Getirtiyoruz. Böyle bir mantık yok dünyada yani. Biz biraz fazla, yine diyorum Süleyman Demirel doğru söylemiş yani. Hindistan gibi kazanıp Belçika gibi yaşamaya çalışıyoruz.
Başka gibi yaşıyor.
O yüzden iki yakamız bir araya gelmiyor. İnşallah bunu düzeltiriz.
İnşallah güzel bir süreç bizi bekler diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Umudumuz o.
Hem ekonomi adına hem ülkemiz adına güzel şeyler olsun. Temennimiz bu.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık Mert Başaran. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin de yorumlarını bekliyoruz tabii ki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.